Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Hepimiz öldü. Bir sen kaldın. Bu oyun güzel bir oyun yani. Zombiler var. Öldürebiliyorsunuz. Ben biliyorum oynadım. Silahlar varken ben oynadım. Video otuz saniye olmuş arkadaşlar. Hmm. Bu videomuza kaç like gelsin biraz düşüneyim. Bu videoya tam olarak yedi like gelsin. Ya da çoğaltıyorum. Hadi dokuz. Oyundan çıktım, bir şeyler olmuş ya. Ben bu oyunu biraz oynadım yine. Ah, keşke başlamasaydım arkadaş. Bir sürü zombi var, hala da doğuyor. Şu an yaklaşamam. Az son deli gibi öldüreceğim zombileri. Şuradan yükseltmeler bayağı olmuş. yedi bin dört yüz yazıyor. Oyundan çıkınca her şeyimiz gidiyor. Ben bunlar fullemiştim. Aldım silah. Bu silah iyi değil ya. Ben bunu kullanmıyorum. Şöyle açayım. Tamam. Şu silah işte. Şu tam benim. Şuradan silah alayım arkadaşlar. Birinci. Şu silah işte. Geliştirmem gerekiyor. Ben bu silahı seviyorum arkadaşlar. Şunu göstereyim. Sıkıyor. Onu da geliştireceğiz.
Ben buna girmiştim ya. Şu özelden benim silahım vardı. He şu vardı. R P G vardı bende. Bana vuruyormuş zombiler. Şöyle biraz şunla sıkayım. Biraz da şöyle ateş edeyim arkadaşlar. Bununla da ateş edeyim. Bu silah da fena değil. Kafadan vurunca yüz altı canı gidiyor. Bu arada şu yukarıda kalan süre diye bir yer var. O kalan süre bitince boss geliyor. Bo- boss'u da yendikten sonra işte böyle Gulyabani falan çıkıyor. Gulyabani dediğimiz şey de oyundaki şu yerde sürünen yürüyen bir zombi. Bana gelmiyor zombiler. İyi saldırıyor muyum arkadaşlar? Hiç bırakmıyorum saldırmayı. Hiç çıktılar. Heh, süre bitiyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle boss gelecek. Boss gelince de bir daha süre gelecek. Sonra yeni harita gelecek. Şu yere kusan zombiler de çok kötü arkadaş. Yere kusuyor öyle ya. Ama onlar asit. O asitlere değmeyin canınız gidiyor. Gulyabani geliyor. Şu yerde yürüyen Gulyabani. Öldürdüm. Onu da şu bakon yardım etti. Evet.
Arkadaşlar boss'un gelmesine son beş saniye kaldı.
dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Boss'umuz geliyor.
Yok, yeni haritaya gidiyoruz arkadaş. Bunlar boss'u öldürmüş. Yo, şimdi boss gelecek. Şuradan şarjörü yenileyim. Hızlıca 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 hadi. Zombiler geldi bile. Şuradan maxla. Evet tamam, max oldu.
Patronu oluştu gel yazdı ya arkadaşlar. Şimdi bir yerden patron çıkacak. Buradan mı? Ay şu patron arkadaşlar. Patronun çok fazla canı var. Oyun donuyor. Canım azaldı. Çok fena vuruyor patron. Keşke özel bir silahım olsa ya. Hayır, asite bastım ya. Asitem yavaşlatıyor hem de öldürüyor. Kafadan nasıl sıkacağım? Aç sıktım. Bir kez daha sıktım. Çok güçlü arkadaşlar. Bu oyuna bir sürü arkadaşlarınızla gibi özel sunucu oluşturun. Robux'lu olabilir. Bakmadım özel sunucuya. Ama güzel bir oyun. Kötü bir oyun da değil yani. Patronu öldürdüm. Üstte yazdı. Şuradan silahımı geliştireyim. Şurada seçeneklerde silah geliştirmeler var. Basıyorsunuz. Ödüllerden şu yüz zombiyi alıyorsunuz. Bana da biri saldırıyordu.
Alperen abi atış hızını geliştirdi.
Az şununla sıkayım. Ha, şimdi şuna geç. Allah al al al. Bu oyun hiç fena değil arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Videoyu geriye sarıp ya da en baştan izleyip bakabilirsiniz oyunun ismini. Ben de o sıra zombileri öldüreyim şöyle. Allah. Bu da nişan alma modu arkadaşlar. Öldü. Bunlar kolay. İki vuruş. Kafadan tek.
Kız zorlanıyor mu kolay mı anlamadım ya. Oo, burada zombi felaketi var. Burada zombi doğ- doğuyor durmadan. Arkadaşlar bu videoda pek bir şey yapmayacağım. Kustu ya, kocaman kustu. Hayır. Bu tek kusabiliyor arkadaşlar. Bir de yumrukluyor sanırım. Yok, tek kusuyor. Başka hiçbir şey. Ay, ekran döndü. Tek şu an zombi şu taraftan geliyor. Ya neden bu bana saldırmıyor? Hı, nişan. Şu kalkanlıyı öldüreyim. Oo, bir sürü geldi. Mavi alevler elli dört. Oo. Ben hemen eşyalarımı geliştireyim arkadaşlar. Silah bırakayım da hızlı koşayım. Yeni haritaya geçmek üzereyiz. Yukarıdaki süreyi görüyorsunuz. Ya her yerde de zombi zombi zombi. Bir bırakmadılar ya. Bu silahları almayacağım arkadaşlar. Silahları geliştireyim şunları. Geliştirdim, tamam. Artık daha çok hasar vuracağım. Şu silah bayağı iyi. Devam edeyim. Geliştirdim bu silahı. Artık zombiler başka yerden de geliyor. Zombi çok spamlı oldu. Yardım edenler mi? Bir el atsın ya şuraya. Heh, yardım ediyor. Ben de bazuka vardı ya. Şu bazuka nereye gitti? Max on iki sıkıyordu. Yok, on dokuzdu. Ya bu ışınlanıp geliyor ya. Canım ilki hızlı fulleniyor. O özelliği aldı.
Neyse arkadaşlar. Ben buradan kaça kaça şuraya gireyim. Silah bırakayım da şöyle daha hızlı kaçayım. Gireyim bakayım. Tamam. otuz. Hemen şuradan bazuka alacağım arkadaşlar. Onu onu alacağım ya, güzel bir yer bulmaya çalışıyorum. Zombiler bırakmış peşimi. Hala geliyor ya. Şimdi size video nasıl çekilir onu anlatacağım biraz. Mobizen diye bir uygulama var. Onu Play Store'dan yüklüyorsunuz. Yüklendiğinde ilk önce sizden birkaç şey isteyecek. Yaparsınız siz onları. Zombi vuruyor. Tamam. Onları yaptıktan sonra da Mobizen uygulamasına bir kere basıyorsunuz. Basınca da böyle yan tarafa Mobizen şeyi geliyor. Bu şekilde video siz de çekebilirsiniz. Sonra YouTube'a giriyorsunuz. Sanırım sizin kanalınız olması gerekiyor. En sonunda siz yazıyor altlarda. Oradan size tıklıyorsunuz. Size tıkladıktan sonra bir yer artı butonu var ortada. Ona basıyorsun. Sonra video çıkıyor sizin çektiğiniz. Onları görüyorsunuz ve yayınlamak için basıyorsunuz. Aşağı inince başlık yapacak mısınız videonuzda? Öyle şeyler çıkıyor. Bu şekilde video açabilirsiniz. Üstte de sonraki tuşu var. Ona basıp çocuklara uygun yaparsanız yorum yazamazlar. Ama çocuklara uygun değil yaparsanız yorum yazabilirler. Biz çocuklara uygun değil kullanıyoruz. Ama video bence güzel. Sence nasıl? Videoya dediğim gibi sekiz like gelecek. Zombiler yavaş ya şu devola. Kafasına bir sıksam. İsabet tutturamıyor. Bu arada silahınızı zombiye doğru çevirdiğinizde o zombiye sıkıyor. Burcumu söylüyorum bu videoda arkadaşlar. Burcum yay. Aziz kardeşimin burcu da balık.
Balık.
Şu kalkanlıyı öldüreyim iki dakika. Öldü. He, şuradan çıkayım. Şu alan boş. Hızlıca yürü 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 yürü. Şuradan yükseltmeler gelmiş biraz. dört yüz kredi yap. Bir tane daha dört yüz kredi. altı kredim kaldı tek. Biraz zombi öldüreyim o zaman. Arkadaşlar kredi nasıl kazanılıyor diyorseniz onu bilmiyorum. Sormayın yorumlarda bana. Gerek yok yani. Zombi öldürdükçe sanırım kredi geliyor. Bilmiyorum. Ortalık kızışmış arkadaşlar burada. Of of. Çok fena. Video yirmi dakika olunca videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bazukam geldi. Şu üçüncü bazuka bakın. Lü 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 lü. Arkadaşlar bazukayı nasıl sıkıyor derseniz şu ateş tuşuna basıyorsunuz, ateş ediyorsunuz. Bazuka bu arada bayağı can götürüyor yani. Ama bir şey var. Şurada mü mühimmat diye bir yer var. Tek bir kere sıkılıyor. on beş şarjörü var. Zombiler artık buradan spam olmuyor. O zaman başka bir yerlerde. Artık diğer taraf kızışacak o zaman. Bir tane bazuka yolladım. İsabetledim. Şu Freeze for Fence'de şöyle bir şey. Bakın böyle oluyor. Silahların hepsi böyle kullanılıyor. Bir daha ona basırsanız eski haline dönüyor. Yazıyorum. Şurayı ben bir bazukayla temizledim arkadaşlar. Şöyle koş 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 koş. Bayağı zombi var, bana saldırmıyor ama. Patronu çok hızlı öldürdüler la. Patronu yok etmişler bile. Patrona boss diyelim artık. Zombiler zor moda geçmiş.
Ben ama kolay mod seçtim arkadaşlar. Neyse. Roblox ismimi de artık öğrendiniz. İstek kadar atarsanız bütün istekleri kabul edeceğim. Söz veriyorum, her gün Roblox'a girip isteklerinizi kabul edeceğim. Zombiler hızlanmış arkadaşlar. O kadar hızlı değildi, ben biliyorum. Kız burayı tarıyor ya. Ay şuradan da çıkıyor. Ben de burayı tarıyorum. Direkten canı gidiyor. Direkt vurduğumda canı ona düşüyor. Nişan alıp sıkıyorum arkadaşlar. Bazılarınız böyle sevmiyor olabilir. Video böyle olacak ama. Bir şey yapamam şu anlık. Yapmayacağım da. Roketler vursana. Çok zombi. Kız öldü. Yok, ölmemiş. Bunlar nasıl ölmüyor? Ben de ölmüyorum da benim ekstra can şeyim var. Ben şuradan gelişim yapıp geliyorum. Aa, burada da varmış zombiler. Ben buna yardım edin. Buradan geliyor. Sızdılar. Ekran döndü yine. Şurada iki yüzlük var. Bir tane alın. Tamam. Zombiye çevirince otomatikten sıkıyor arkadaşlar. Ama bazuka özel silahlar sıkmıyor. Onda tuşa basmanız gerekiyor ya da ekrana. O zaman sıkar. Bu arada bunun şarjörü sonsuz. İstediğim kadar sıkabilirim. Buraya bir bazuka yerleştirelim arkadaşlar. Çok kişi de yok. Şöyle yerleştireyim. Evet.
Şöyle yolladım. Size de bazuka atayım mı şuraya? Ee, şöyle toplayayım. Zombileri toplayayım, öyle bazuka atayım. Birlikte bazukayı yesinler. Siz de gelin, siz de, siz de. Heh, toplandınız. Şimdi yediniz bak.
Hepsi öldü.
Tamam. Şimdi yeni yer geldi arkadaşlar. Burası bahçe, okul. Şu an okulun çatısındayız. Tepesine kadar ışınladı bizi oyun. Videoyu burada bitiriyorum. yirmi bir dakika olmuş. Videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya sekiz like gelecekti. Yarın yeni video geliyor. Merak etmeyin. Yarın akşam gelir. Burada videoyu bitiriyorum. Güle güle, kendinize iyi bakın. Bye.